Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, bakalım bu hafta hangi enerjilerde olacaksınız? Ben dolunay videosu da çektim. Görmüşsünüzdür belki, görmediyseniz haberiniz olsun. İki haftalık enerjilerinize bakmak istedim. Dolunayın etkisiyle neler olacak diye. Bu da haftalık burç yorumlarınız. Ee, izlemediyseniz tavsiye ederim değerli izleyicilerim, izleyebilirsiniz. Evet, en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ediyorum. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor. Umarım hepsini işitir kulaklarınıza Rabbim diyorum. Evet, bir tane kart kalmış. Evet, açılımımıza başlıyorum şimdi. Bugün o demek ki bir şeylere niyet almışsınız bu hafta. Kılıç ası, kupa üçlüsü, para yedilisi, para prensi, yıkılan kule, o, kılıç kralı, kader çarkı, kupa kraliçesi, İmparator ve Joker çıktı. Bu hafta neye başlıyorsunuz? Güçlü bir başlangıç yapacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bakalım. Kartlarımızı düzenleyelim. Evet sevgili teraziler, sizin burcunuzu temsil eden Kılıç Kralı da çıkmış. Siz çıkmışsınız. Demek ki bu hafta kendiniz gibi olmak istiyorsunuz. Evet, bu haftaya başlar başlamaz bir niyet alıyorsunuz. Keskin bir karar alıyorsunuz. Gidip konuşacağım. Ne aklımdaysa artık konuşmam gerekiyor. Ee, bir şeyleri sonucuna, bir şeyleri sonuca kavuşturmak istiyorum dediğiniz bir hafta. Bir kutlama var. Belki bir nişan, belki bir yüzük, söz, böyle bir e, evlilikle ilgili bir karar aldığınız gözüküyor burada değerli izleyicilerim. Ya bir başlangıca, yani bir söze, bir nişana ya da net bir kararlarla artık seni hayatıma alacağım dediğiniz bir hafta. Böyle e, çok netsiniz ama hayatımda senin olmanı istiyorum dediğiniz birisi var. Onunla konuştuktan sonra e, Mutlu bir sonuç elde edeceksiniz. Ama biraz da emek vermeniz gerekiyor. Bu ilişkiye emek harcamanız gerekiyor. Zaten de çok emek vermişsiniz. Kıyamıyorsunuz ilişkinize. Geçmiş bir ilişkiniz olması olduğu gözüküyor burada. O geçmiş ilişkinize aslında çok da değer veriyorsunuz. Çünkü o kadar emek verdim ki, o kadar değer verdim, o kadar emek verdim, o kadar çaba gösterdim. Bir karşılığı olmalı diyor. Artık bu ayrılık sonlanmalı, bitirmeliyiz diyor. Bakın yıkılan kuleyle bitmeli artık. Bu ayrılık bitmeli. Biz bir araya gelmeliyiz. Ama nasıl gelmeliyiz diye soracak olursanız keskin bir kararla benim istediğim gibi olsun diyorsunuz. Yani ben bir yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Artık seninle birlikte olmak istiyorum. Birlikte bir beraberlik istiyorum ama benim kurallarım, benim şartlarım gibi olsun, benim istediğim gibi olsun, benim sözüm de geçmeli bu ilişkide dediğiniz bir e, haftadasınız. Böyle bir ilişki istiyorsunuz. Gidip konuşuyorsunuz. Net bir şekilde burada iki tane konuşma çıkmış. Ve sizin için artık kadersel bir döngünün bittiği gözüküyor. Bu hafta gidip konuşuyorsunuz. Kadersel bir döngünün bitirmesine sebep oluyorsunuz. Ve yeni bir sayfanın başladığını görüyorum burada. Sizin için kadersel bir sayfa yeniden başlıyor. Bakın on numara kader çarkı çıkmış. Kadersel sorunlarınız bitiyor kadersel olarak. Yaşamanız gerekenleri yaşamışsınız, bitmiş ve yeni bir sayfada huzur istiyorsunuz. Ve evimin patronu olmak istiyorum. Evimin lideri olmak istiyorum. Yani evimin e, sözü geçen kişisi ben olmak istiyorum. Bu yeni başlangıcımda bakın Joker sıfırdan başlamak demek. Seninle huzurlu bir şekilde sıfırdan yeniden başlayalım mı? Ama evin reisi ben olmalıyım. Hani siz bir kadınsanız bile, bayansanız bile diyeceksiniz ki yani ben bir hanım ağa olmak istiyorum. Evde sözü geçen ben olmak istiyorum diyorsunuz. O hırsınızla, o inatçılığınızla aslında o ilişkiyi hayatınıza alacağınız gözüküyor. Yeni sayfaya sizin istediğiniz gibi de başlayacak ama iki tarafı da dengeleyeceğiniz gözüküyor. Değerli izleyicilerim, sadece ben ben diye gözüküyor ama burada bir de çok seven birisi var. Sevginizden dolayı biraz da boynum kıldan incedir dediğiniz bir durum içerisinde gözüküyorsunuz. Çok seviyorsunuz. Bu es, hani eski eşiniz de olabilir, eski ilişkiniz de olabilir. Kader size bir şeyleri göstermiş, bir şeylerin farkına varmışsınız. Aslında benim ilişkim veya benim eşim gerçekten de benim için çok değerliymiş. Herkes de hani bir şeyler yaşamış olabilirsiniz ya da herkesin ilişkisini, evliliğini görmüş olabilirsiniz ama benim ilişkim veya benim evliliğim yine de daha güzelmiş diye böyle boynu bükük mağrur bir şekilde duracaksınız. Böyle nasıl desem hani inatçısınız, tamam dediğim dedik diyorsunuz ama yok ya, seviyorum ben. Evliliğimi de ilişkimi de seviyorum. Hadi yeniden başlayalım ama bu sefer eşit miktarda da kurallarımız geçsin diyorsunuz. Hani biraz ben <laughs> diyorsunuz aslında ama şu sevginizden dolayı diyorum değerli izleyicilerim, sevginizden dolayı bazı şeyleri görmezden de gelebilirsiniz.
Evet, e, bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Şu ikisi gelmiş, hemen alalım mı? <laughs> Buna da yıldız kartı çıkmış. Hadi seni alalım. Su kraliçesi çıkmış. Evet, mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın. İş hayatınızda doğru yolda olduğunuz net bir şekilde gözükmüş. İleride, ilerleyen zamanlarda iş konusunda bir yıldızınızın parlaması var. Ya bir parlayacaksınız belki iş konusunda ya da gözler önünde olacağınız bir durum yaşayacaksınız. Toprak beşlisi ise para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Eğer bir serbest meslek çalışanı iseniz, kendi iş yeriniz varsa, para konusunda sorun, hani sorunlarınız var ise başkalarından yardım kabul etme erdemini gösterin demiş. Size yardım eden insanlar var ama belki ya çekiniyorsunuz ya da destek sağ, hani desteğini istemiyorsunuz. Ama size hazırda böyle e, yardım etmek isteyen birisinin var olduğunu gösteriyor. Eğer ki ihtiyacınız varsa kabul edin değerli izleyicilerim. Su kraliçesi tabii ki sizin <laughs> elinizde bu. Ee, hani bu enerjileri yönetebilirsiniz tabii ki değerli izleyicilerim. Bu, bu enerjide çıktınız ama kabul edebilirsiniz isterseniz. Su kraliçesi ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster demiş. Evet, e, işle ilgili böyle bir projeleriniz varsa e, ya da işle ilgili e, bir şeyler yapmak istiyorsanız değerli izleyicilerim, böyle güzel bir seviyeye atlayacağınız gözüküyor. Böyle işinizden memnun kalacaksınız. Hoşunuza gidecek çalışma işiniz. Yani budur. Benim çalışma alanım budur. Bu hafta böyle bir derin nefes alacaksınız. Bu hafta kafanız ağrımayacak gibi gözüküyor. Belki herkesin gözünde olabilirsiniz. Nasıl kolaylıkla yapıyor diye. O kadar aşkla bir iş deneyeceksiniz ki yani. Ee, yani aşkla bir iş yapacaksınız gibi gözüküyor. İşinizi çok seviyorsunuz ya da severek yapacağınız bir iş. Bir konuda da sezgilerinize güvenin demiş burada. Ee, nasıl hani neyle karşılaşacaksanız bir şeylerle karşılaşacağınız gözüküyor burada. Kendine ve başkalarına özen göster diyor. İş konusunda hem kendinize hem de başkalarınıza, başkalarına, yanınızdaki hani arkadaşlarınıza, çalıştığınız ortamdaki arkadaşlarınıza özen göstermenizi istemiş. Demek ki bir durum var, bir, e, bir şeyler yaşayacaksınız ama e, daha da samimileşebilirsiniz yakın arkadaşlarınızla, çalıştığınız takım arkadaşınızla daha samimileşebilirsiniz, işinizi daha sevebilirsiniz, sevgiyle böyle grup çalışması yapabilirsiniz.
Böyle hani kalabalıkta bir sinerji oluşur ya, o sinerjiyi yakalayacak gibisiniz. Sanki bu hafta böyle kayıp gidecek, su gibi geçecek gibi gözüküyor. Hani sevgiyle yapılan bir işte veya sevdiğiniz insanlarla bir araya gelince çabucak geçer ya zaman, işte öyle bir hafta olacak sizin için. İşinizde hiç anlamayacaksınız ne çabuk geri tatil gelmiş dediğiniz bir hafta geçireceksiniz. Mutlu bir zamanlar geçireceksiniz gözüküyor bu hafta. Evet sevgili izleyicilerim, bu haftanız böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Eğer uyumlanmadıysanız bile destek yorumlarınızı yine de bekliyorum ve şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili teraziler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve çok sevildiğinizi unutmayın. O güzel kalbinizden de öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.